Ortaylı Ortaylı'ya veriyorum. Buyurun.
Harun Bey'inki modernleşme Türklere has bir olgu dediğim zaman başka İslam e, tarihleri ve başka İslam milletleri için pek aynı şey söylenmiyor dedi. Doğrudur. Madde bir, bu konuyu inceleyenler ya Arabizan oluyor ya Türkizan. Yani ya Türkolog ya Arabist. Ve şark tetkiklerinde iki dili iyi bilen adam çok az. Yani böyle Hamit Bey gibi üç tane Elsine'yi Şarkiye dediğimiz, Selasiye Şarkiye dediğimiz üç şark dilini bilen adam çok az. İşte Bernard Lewis var falan, birkaç eski. Genelde bugün bilhassa modern çağda, son kuşakta ya Arapça ya Türkçe bilen insanlar çıkıyor. Ve bunlar kendi açılarından bakıyorlar dünyaya. En beterleri de Arap kardeşlerimiz. Türkçe bilmeden Osmanlı tetkikleri yapıyorlar. Son derece tehlikeli bir gelişme bu. Bundan vazgeçilmesi lazım. Tabii o ne oluyor? Ee, Orta Doğu'nun modernleşmesi denen olay dünyaya tamamıyla İsrailli alimler tarafından tanıtılıyor. Yani bugün dikkat ederseniz en okunan kitaplar aslında teknik bakımdan da en mükemmelleri ama esas itibarıyla tabii doğru değil. Çünkü tamamıyla onların elinde ve bu böyle gidiyor. Bunu bu şekilde mesela bu politik terminolojinin modernleşmesi, bunu Ami Ayalon ve Bernard Lewis'den okumak zorundasınız. Yani çünkü Arapça, Türkçe, Farsçayı bir arada alıp da inceleyip ortaya koyacak baba yiğit bu üç kavimden çıkmıyor. Çıkması lazım. Onun için bu dil konularını açmamız lazım. Şüphesiz ki Türklerin İslam tarihine girişi aşağı yukarı on beş asırla bildiğimiz büyük bilimsel Rönesans'la Uluğ Bey ve bizdekilerin de katkısıyla tükenmiş. Ondan sonra o konuda bizim bir şeyimiz yok iddiamız. Yani askerlik ve idaredeki mükemmeliyet bu sahada yok. on dokuzuncu yüzyılda bir dirilme var ve biz aslında onu da bilmiyoruz. Yani on dokuzuncu yüzyılın insanı bizim dilimizi konuşan, bizim gibi düşünen adamlar, bizim terimlerimizde konuşuyor. Çünkü onlar da Batı'yı tanımış. Fakat biz onlarla da diyalog kurmak zorunda değiliz. Zor kuramıyoruz. Düşününüz ki ben Cevdet Paşa'yı okuyup bildiğimi sanıyordum. Bana onu asıl öğreten rahmetli Fazlur Rahman oldu. Ben hava biliyormuşum onu rastlayana kadar. Böyle bir durum var. Hamit Bey'in soruları tabii çok e, enteresan ve oldukça da provokatif geldi bana, biraz kışkırtıcı. Şimdi efendim, İran ismini kullananlar İran şehir diye gayet belirsiz biliyorsunuz Ahamaniş Sasani mirasında var. Fakat ülkeye ve millete İran ismini veren e, Türkler ve İlhanlılar ve ondan sonra kalmış. Bu çok enteresan bir şey, kendileri değil.
Ee, ve kalmış ve iyi bir terim, iyi bir terim. Çünkü ben bunu seviyorum. İran biliyorsunuz etnik bakımdan müttehit bir ülke değil. Ona İran demek iyi bir şey. Biz komşumuz için de bunu kullanmalıyız. Bu tabir ne kadar doğru ne kadar eğri. Böyle bir tabir işte. O ülkeye bir isim konuyor. Yaşasaydı Sovyetler diye gidiyordu. Bu daha tutarlı bir tabirdir. Yani tarihi bir mirastır. Bizim de bunu benimsememiz gerekiyor. Ben seviyorum bu tabiri şahsen. Tabii Selçukiler konusunda biraz kavmiyetçilikle itham edildim. Şuna Türkçülük diyebilirsiniz. Ee, çok övünülecek bir şey değildir tarihte büyük işler yapmak. Çünkü bedeli çok ağır olur. Bedeli çok ağır olur. Ama realitede budur. Ee, Selçuki ve Osmanlı döneminin ben İslam dünyası için, İslam medeniyetinin ve İslam dininin yayılıp tutulması için çok önemli olduğu kanısındayım. Bu çok önemli bir şeydir. Ve bizatihi on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda hilafet müessesesinin yeniden yorumlanması ki yanlış yorumlanmıştır biliyorsunuz. Kaynarca'nın getirdiği hilafet yanlış bir yorumlanmadır. Öyle bir hilafet olamaz İslamiyet'te ama bu Darül Harp denen bölgelerdeki Müslümanlar için ne kadar önemli bir şeydir. Düşününüz ki Java'daki Müslüman buraya geliyor, okutuluyor. Adama Osmanlı pasaportu veriliyor. Konsert Avrupa üyesi olduğu için Avrupa pasaportlu sayılıyor. Dönüşte orada Hollandalı otoriteler adama el süremiyor çocuklara. Ticaret yapıyor, politika yapıyor, onların raporuna göre muzurluk yapıyor. Yoksa Şnork Hurgronje'nin aklına tabi olurdu hepsi. Biliyorsunuz Hurgronje kabile şeflerine değil, alimlerine öldürün işi halledersiniz diye tavsiye etmiştir. E, bu da tabii Edward Said'de yok. Çünkü kaynakları o kadar tanıyor. Yani oryantalizm diye kitap yazmak için biraz da hakikaten oryantalistleri dört cephesiyle tanımak lazım. E, şimdi efendim Siyonizm ve Yahudi dini meselesine gelince kusura bakmayınız o konuda gayet açık bir mesaj verdim. Yahudiliğin kendisinden Siyonizm geliyor. Çok kusura bakmasın, ben Hamit Bey'i son derecede takdir ederim. Yani benim için hakikaten bir alimdir. Bu ilmi bir yaklaşım değildir. Yani böyle Tevrat'tan yahut daha sonra Rabbani hukuk ve söylem dediğimiz Talmud'dan bir takım hükümleri çıkartarak, hele o Talmud'un hükümlerinin ne olduğunu çıkarmak için Allah sabahtan akşama yatmak lazım yani üzerinde. Ee, oradan modern Siyonizmi çıkarmak biraz zorlama olur. Çok yapıyorlar. Bunun hiçbir sarih tarafı yok. Her şey her tarafa çekilebilir. Siyonizm doğrudan doğruya Batı milliyetçiliğinin kardeşidir. Şunu açıkça söyleyeyim. Onun ürünüdür. Bunlar hepsi batılı insanlardır. Bunlar hepsi Orta Avrupalıdır. Bunlar hepsi Rus'tur.
Biraz Siyonistleri incelediğimi, bildiğimi zannediyorum. Hepsinin söylem biçimi, düşünüş biçimi budur. Çoğusu dinini falan da bilmez onlar. Cahildir. Öyle Talmud, Torah falan okuyup da iş üretecek şey de değillerdir. Bizdeki laik münevverlerin havasında adamlardır Yahudi şeyleri. O doğrudan doğruya Batı milliyetçiliğinin verdiği bir şey ve bir safhadan sonra da Batı milliyetçiliğinin getirdiği saldırganlık. Şimdi çok rica ederim, burada e, Batı Hristiyanlığının curufu olan, hakikaten en pis tarafı olan antisemitizmin İslam dünyasına girişini önlemek gerekir. Yani burada son derece dikkatli, soğukkanlı, ölçülü ve mantıklı düşünmek zorundadır Müslüman insanlar. E, bu işe gidersek bana kalırsa Protestantizm Yahudilikten daha da iğrenç bir şeydir. Dünyayı kirleten o zihniyettir. Dünyayı birbirine katan o zihniyettir. O çok daha rahatsız edici bir şeydir benim için. Ama her zaman duygularımızla hareket eder de bunu bir söylem haline getirirsek bunda baş edemeyiz. Onun için e, bu Siyonizmle e, Yahudi dinini bağlarken çok son derecede dikkatli olmak gerekir. Ve söylüyorum, Müslüman bir insan hem vahyimizin dili bakımından, hem yaşadığımız coğrafya ve kültürel mirasın ayıklanması bakımından, hem özellikle karşımızdaki iki dinin saliklerini tanımak bakımından bu Yahudi dinine, Yahudi kültürüne adam akıllı yaklaşmak ve kendi bilmek zorundadır. Yabancı referanslarla hareket edemezsiniz. Buna hakkınız yok. Çünkü orta zamanın Müslümanları öyle hareket etmemiş. Alın okuyun efendim, Şahristani'yi oku, Taberi'yi oku, Reşidüddin'i oku, İbn Haldun'u oku. İbn Haldun bilmediği tarihi biliyor yani. Yosifon'u çevirtip kullanmış adam. Bunları yapan bir dünyanın murisleri olduğunuz takdirde sizin Siyonizm hakkında yabancı referanslarla konuşma hakkınız yoktur. Semitizm hakkında da yoktur. Yahudi dini hakkında da yoktur. Günahtır aksi takdirde. Kendiniz yapmak zorundasınız bunu. Kendiniz etüt etmek zorundasınız. Bu Türkiye'de maalesef bu konuda hem e, e, İslam dinini etüt edenler hem de işte laik ilim yapıyoruz diyenlerin dünyadan haberi yok. Ezbere konuşuyorlar, bu kanaatteyim ve bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu tabii Arap dünyası için de geçerlidir. Yani bugün Arap dünyası da bu konularda bilgili olmak zorundadır. Aksi takdirde İslamiyet'in hem politikasını hem mirasını hem kültürünü sürükleyip götüremezler. Maruzatım bundan ibarettir. Yani e, Siyonizm dediğiniz zaman Siyon ihtiyarlarının kitabı da e, bir yerde artık Çarlık Rusya polisi tarafından mı üretildiğini yoksa başka şekilde mi ortaya çıktığını bilmek zorundayız ve kör kör her malzemeyi de okuyup çıkamayız sokağa. Hakkımız yok. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Efendim.